Herkese merhaba. Bugün size terazi burcunun özelliklerinden bahsedeceğim. Terazi burcunun kişilik özellikleri, olumlu ve olumsuz yönleri, terazi kadını ve terazi erkeği, terazi burcu ünlülerini ve hediye önerilerini anlatacağım. yirmi üç Eylül yirmi iki Ekim arasında doğan kişiler terazi burcu olurlar. Terazi burcu bir hava elementidir. Niteliği öncüdür. Rengi pembe ve yeşildir. Şanslı günü cuma, yönetici gezegeni ise Venüs'tür. Terazi burcu Venüs'ün etkisinde olduğu için sevgiye, aşka, barışa ve diplomasiye çok önem verir. Adalete çok inanır. O yüzden adaletli olmayı çok önemser. Şimdi kişilik özelliklerinden bahsedelim. Terazi burcunun kişilik özelliklerinde Venüs'ün yöneticisinde olduğu için sevgi ve aşka çok önem verir. Barışçıl ve arabulucudur. Kavgadan, tartışma ve kendisine bağırmasından hiç hoşlanmaz. Sanata ve müziğe kabiliyeti ve ilgisi vardır. Sanatçı ruhludur ve zariftir. Estetik zevklere sahiptir. Terazi burcu için hayatta uyum ve ahenk çok önemlidir. Etrafındaki her şeyde ve kendisinde uyum ve ahenkli olsun ister. E, bu dış görünüşte de böyledir, kıyafetlerde, renklerde de böyledir. Her şeyin uyumlu olmasını ister. Ayrıca arkadaşlık ve özel ilişkilerinde de insanların karakterlerinin de birbirine uyumlu olmasını son derece önemser ve her zaman hayatın içinde ve akışında bir uyum olmasını, bir ahenk olmasını ve e, mümkün olduğunca pozitif her şeyin gerçekleşmesini arzular. Bu yüzden e, terazilere baktığınızda bu uyum arayışını her zaman görürsünüz. Terazi burcu dış görüntüsüne çok önem verir. Kendisiyle ilgilenmek, bakım yapmak, giyinmek, alışveriş yapmak, bu konulara çok özen gösterir. Ona baktığınız zaman e, ne kadar güzel giyindiğini hemen anlayabilirsiniz. Bunun için vakit harcar ve bu onu çok mutlu eder. Etrafında hep güzellikler olsun ister terazi burcu ve huzur arayışındadır. Huzurlu ve mutlu bir yerde olmak ister e, ve huzursuz ya da mutsuz olacağı bir yerde durmak istemez. O yüzden negatif insanlar, negatif ortamlarda rahat olamaz, oralarda yaşamak istemez ve uzaklaşmak ister. Terazi burcu insanı ilişki odaklıdır. Venüs'ün yöneticisinde olduğu için Özellikle ilişkilerinde mutluluk ve huzur çok önemli, önemli bir konudur. Eğer ilişkisinde mutluysa bir terazi, o zaman hayatının her alanında mutlu olur ve başarılı olur. Ama eğer ilişkisinde mutsuz ve huzursuzsa o zaman diğer tüm e, hayatının diğer alanları etkilenir ve çok mutsuz olur. Hayattan zevk alamaz ve hayata küser. Bu sebeple ilişkilerine çok önem verirler ve kendilerini anlayabilecek bir insanla olmak isterler. Gelelim terazi burcunun olumlu yönlerine. Teraziler pozitif, iyi huylu ve hassastırlar. İnsanlarla iletişimi son derece iyidir, saygılı ve hoşgörülüdür. İyilik yapmayı sever, adalete çok önem verir, düşünceli ve ince ruhludur. Terazi burcu özellikle adalete, hukuk ve e, adil olmaya çok inanır. Bu sebeple terazi burcu insanlarından çok iyi avukat, hakim ve adalet sağlayıcı kurumlarda çalışırlarsa işlerinde çok başarılı olurlar. Onlar son derece e, adaletli davranan insanlardır çünkü. Gelelim olumsuz yönlerine. Teraziler kararsızdırlar. Tembellik, hep bizi düşünür, kendini düşünmez. Haklı olduğu konularda sessiz kalmak, yüzeysellik, derin duyguları anlayamamak onun olumsuz özelliklerindendir. Ayrıca teraziler dışarıdan soğuk görünürler. Ee, ve mutsuz olduklarında somurtkan ve yüzü asık olur. Duyguları hemen yüzüne yansır. Onların mutsuz olduğunu yüzünden anlayabilirsiniz. Terazinin olumsuz yönlerinden bir tanesi maalesef çok fazla başkalarını düşünmektir. O kadar çok başkalarının e, iyi olmasına, e, mutlu olmasını önemser ki kendi mutluluğunu ve kendi ihtiyaçlarını her zaman geri plana atar. Etrafınızdaki terazilerden de bunları görebilirsiniz. Çoğunlukla hep e, genelin mutluluğu, işte yakınlarının, ailesinin, arkadaşlarının mutluluğunu her zaman çok önemser. Fakat kendisiyle ilgili hiçbir zaman bencil olamaz. Kendisini ön plana atmak istemez. Başkalarının onu düşünülmesini e, arzular. Fakat o hep her zaman kendisini arka plana alıp e, bencil olamayışıyla ünlüdür. Bu sebeple terazi, aramızdaki terazileri bu şekilde görmemiz mümkündür. Bir diğer olumsuz özelliği ise haklı olduğu konularda sessiz kalmaktır. Teraziler sırf aman e, huzur bozulmasın, aman sorun çıkmasın, bir tartışma olmasın diye haksızlığa uğradıkları anlarda bile bazen E, çoğunlukla hatta sessiz kalıp bunu sineye çekebilirler. Aslında başkalarına yapılan haksızlıkta son derece e, fevri olabilir, buna karşı çıkabilirken başkalarının hakkını savunmakta çok iyidirler. Fakat kendi haklarını savunmakta biraz sessiz ve geri planda kalabilirler. Bunun sebebi de e, o an ortam bozulmasın, bir tatsızlık çıkmasın, ağzımızın tadı bozulmasın şeklinde düşündükleri için mümkün olduğunca sessiz kalıp e, bunu unutmaya çalışırlar. Ama aslında bu olumsuz bir özelliktir. Duygusuz ve hissiz görünebilir dışarıdan bakıldığında. Ama herkese duygularını açmayı sevmez. Sadece çok yakın olan insanlara duygularını ve kalbini açabilir. O yüzden onlara biraz hissiz görünebilir dışarıdan bakıldığında. Ama aslında duygusaldır. E, fakat herkesle bunu paylaşmak istemez. Terazi kadını sevgi doludur. Aşık olduğunda o kişiye pervane olur. İyi bir aşıktır, kibardır, giyimine çok özen gösterir, etrafına pozitif enerji yayar. Terazi kadını ve boğa kadını burçlar kuşağında en çok ilgi çeken ve çekici olan iki kadın burcudur. Çünkü ikisini de Venüs yönetir. Venüs sevgi, aşk, ilgi çekicilikle alakalı olduğu için onun, onların kendine özgü bir cazibesi vardır ve çok sevilirler terazi kadınları, çünkü sevgi doludurlar. Gelelim terazi erkeğine. Terazi erkeği naziktir, aşka aşıktır, flörtözdür. Güzel olan her şey ilgisini çeker. Arkadaş canlısıdır, sosyaldir, sanata ilgi duyar. Terazi erkeği son derece e, ilgi çekici olduğu için, herkes tarafından beğenildiği için, güzel olan her şey çok meraklı ve ilgili olduğu için biraz flörtözdürler. Çok kolay aşık olurlar, çok da kolay bırakabilirler. Tabii ki bu haritanın geneli de alakalıdır ama çoğunlukla terazi erkekleri bu şekildedir. Ve biraz da terazi burcuna uygun mesleklerden bahsedelim. Terazi burcuna uygun meslekler avukatlık, hakimlik, savcı veya adalet sistemiyle ilgili her tür alanda çok iyi ve başarılı bir şekilde görevini yerine getirebilir teraziler. Ayrıca güzellik ve estetikle ilgili her türlü konuda çok başarılı olurlar. E, güzellik anlayışları ve estetik anlayışları çok yüksek olduğu için e, ve bununla ilgili hem yetenekleri olduğu için hem de e, bununla ilgili algıları açık olduğu için yine güzellik sektöründe çok başarılı olabilirler. Ayrıca dekorasyon ve moda, renklerle ilgili alanlarda her türlü konuda çok e, yetenekli olur.
Ve özellikle uluslararası ilişkiler ve politika gibi alanlardan da başarılı olurlar. Çünkü e, anlayışlı, e, arabulucu ve e, oldukça e, farklı bakış açılarına sahip oldukları için, insanlarla ilişkileri de kuvvetli olduğu için pozitif, barışçıl çözümler getireceği e, düşünülecek olursa yine bu alanlarda kariyer elde edebilirler. Ayrıca sanatın her alanında, müzik olsun, görsel sanatlar, e, dansla ilgili veya e, sinemayla ilgili, yine tiyatro sanatları, her türlü sanatta çok fazla başarılı ve bir yıldız olma şansları çok yüksek. E, pek çok terazinin, birazdan da anlatacağım gibi pek çok terazinin de e, bu alanlarda çok başarılı olduğunu siz de e, biliyorsunuzdur. Terazi burcu ünlüleri: Monica Bellucci, Bella Hadid, Catherine Zeta-Jones, Rita Hayworth ve Beatles'tan John Lennon sayabiliriz. Türklerden de Tarkan ve Yıldız Kenter. Terazi burcu ünlüleri özellikle sanatçı ruhlu olurlar. Teraziler e, sinema sanatlarına, görsel sanatlarda, tiyatro gibi alanlarda çok başarılı olurlar, ilgi çekerler ve e, onların kariyerleri her zaman çok iyi şekilde devam eder. Gelelim teraziye verilecek hediyelere. Terazi burcuna güzellik ve bakım ürünleri, parfüm onların çok ilgisini çeker. Tiyatro ya da konser bileti yine onlara verilebilecek çok güzel hediyelerden biridir. Çünkü onlar sanatla ilgilenmeyi, müzikle ilgilenmeyi çok severler. Onları çok mutlu eder. Onları bir resim sergisine de entelektüel oldukları için bir e, konsere ya da bir tiyatroya da götürebilirsiniz. Bunlardan da çok mutlu olurlar. Müzik aleti yine onun onlara alınabilecek güzel hediyelerden bir tanesi. Zarif ve hoş takılar yine onların çok ilgi alanını e, ilgilendiren, onları çok mutlu eden e, bir hediye olur. Ve çiçek çok klasiktir ama terazi kadını pek çok kadın olduğu gibi çiçek almaktan çok mutlu olur. Güzel kokulardan ve güzel olan her şeyi çok beğendiği için ona çiçek armağan etmek onu çok mutlu edecektir. Videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen yapabilirsiniz. Kanalımı takip etmiyorsanız takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.